Arkadaşlar ben Eda.
Ben de aldım.
Kaç dakika var?
Çok var. Bir dakika, 1,5 dakika var.
Niye başlattıysam. Neyse 1,5 dakika var, konuşuruz, sohbet ederiz.
Nasılsınız? Nasılsınız?
Neyse. Adam benim sevdiğim tip kullanmış.
Sen şey yapamıyorsun. İşte kız. <laughs>
Selam bebek. Ben Mike bebek. Öyle bir oyuncak vardı. Yep.
Yep. <laughs> Adamın kafaya bakar mısın?
Evet.
Eda, kafama bakar mısın?
<laughs>
Bak benim kafama bak.
Sen benimkine bak.
<laughs> Eda, bak ne yapıyorum. Bak bana bak, bana bak. Dın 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 dın. <laughs>
Ya pislik yapma. Şuraya gideceğiz.
Ben şu an kendi rotama gideyim, sonra buluşuruz.
Rota burası değil mi?
Benim burada farklı bir rotam daha var.
Ya hayır, 10 gün ölmez aynı yere gideceğiz.
Ama nereye yakın olursam oraya gidiyorum ben.
Adam çok iyi değil mi?
Bak oraya çok gidenler olur bak. Adam direkt arkasına koşacak.
O zaman seni takip ederiz. O zaman chest alalım.
Rotam nerede? Al o zaman ya, ortaya gideceğim ben. İlk defa ortaya gideceğim vallahi bak.
Ya ben dünya yine yüklenmiyor galiba ya.
Fancy Graphics bir kere aç kapat. Fancy Graphics dedim. Fancy şunu.
Tamam düzeldi.
Tamam güzel şimdi. Hadi ortaya koy.
Şu köşedeki chest değil de şu chest benim. Of aldım aldım aldım. Bir şeyler. Alamamışım. Bakayım. Kek aldım, bir de ok aldım.
Elime aldım. Gel beni takip et. Elime aldım ben.
Artık o da yok sende. <laughs>
La burası değişmiş.
Ne?
Burası değişmiş lan.
Cün arkamızda biri var. Kılıçlı. Ben arkadan sen önden dalacağız, tamam mı?
Kaç kaç kaç. Tamam.
Şey başlayınca söyle dalalım.
Ya adam sizi çok pis aldı. Oha 2,5 kalbim gitti direkt. Bak ben sana daha demin seni Kagül.
Kaktüse yapıştırmaya kaktüse yapıştırmaya çalışıyorum ama olmadı.
Ya bu targetlanıyor ya. Adama bakar mısın arkadaşım?
Arkadan öldürebilirsem öldüreceğim Johnny. Kaç sen. Sen durma. Ben kalmaya çalışıyorum.
Ya sen hep vur sen ona gelirim. Adama bekleyeyim mi?
Johnny yavaşlattın adamı da beni de yavaşlattın.
Taş kılıçlı geldi. Tamam kaç. Kaç aradan, kaç aradan, aradan kaç.
Benime verdiler. Geliyorum. <laughs> Kız kavgası var arkada. Bakayım.
Senin peşindeler herhalde.
Johnny beynine vermiş onun.
Gel gel.
Taş kılıçlı olan.
Şerefsiz herif ya. Oyunun başında sen target atılır mı ya?
Ben hep atıyorum ama yani şimdi öyle değil mi?
O zaman sen de şerefsizsin.
Ama şeylere atarım ben, güçlü adamlara, yani güçsüzlere atmam. Elimizde hiçbir şey yokken gelip bize saldırırları saçma bence. Yani eşyası yoksa adamı niye öldüreyim ki? Hadi puan kasacak olsam yaparım ama puanımız da yok. Johnny burada chest var mıdır?
Sana kılıç atacağım gel.
At Johnny lazım. Bir de yemek please.
Vallahi ben olanların hepsini yedim.
Tamam Jenny.
Biraz sana ayakkabı atmak zorundayım.
Çünkü fazlalık. He yani yoksa atmayacağım. Bazen çok şerefsiz oluyorsun.
Gel.
Bekle yemek yiyelim. Yiyemiyorum. Ah yedim.
Hepsini mi yedin?
Tamam azıcık bıraktım sana.
Gözükmüyor.
Yani o da fazlalık. Tamam arkadaşlar.
Şimdi çadırların içine girip bak. Ya chest oluyor genelde.
Bakayım şunlara, burada vardır.
Orada yoktu.
Belki Aa gel burada biraz ısınalım. Oh, tamam çok sıcak oldu.
Al yemin ediyorum.
Du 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 du.
Çok çok şey gözüküyorum senin videonda şekil gibi gözüküyorum.
Ne? Şekil?
Yani. Söyleyeyim burada kendi texture pack'ini falan yaptım arkadaşlar bu arada.
Aa Beşiktaşlıymış ya. Evet artık kaç kere söylemekten bıktık ama video çıkmıyor. Ne yapabiliriz? Ha şu köşelere falan bak bazen oluyor.
Elimizde olan hiçbir şey yok.
Ha bak şurada chest var.
Yok.
Aldın mı sen bunları aslında?
Aldım.
Neyse belki bana gelir. Harun adam var. Yokmuş. Ben o yanlış görmüşüm. Ama öyle geldi.
Ya chestplate var mı? Çakmağım gitti.
Ben almadım. Boğazım ağrıyor. O dondurmayı yemeyecektin.
Hiç çubuğun var mı? Hiç.
Hiç yok. Aa burada inek kafası mı var?
Evet orada aslında double chest var ama.
Nerede?
Orada da double chest var ama açılmıyor.
Ne?
Şey, şalter yok. Ne şalter?
Aa elma düştü lan. Bunları parçalıyordum. Çok mutluyum. Şansa bak. Nerede peki ikili chest?
Burada crafting table var. Çubuk var mı ya?
Yok diyoruz Johnny yok. Ah. Ok var. Okun demirlerini çıkar. Çubuk olsun. Tamam saçmalamayalım.
Gidiyorum ben.
Burada bir yerde var mıdır başka chest?
Vardı diye hatırlıyorum ben. Bakacağım şimdi zaten de.
Johnny bunun dışına yapmalarının ne mantığı var?
Ne?
Bunu dışarı yapmalarının... Aa şurada chest var.
Açılmıyor. Ben çok denedim orayı.
Troll yazıyor zaten. Çok sinir bir şey yapmışlar oraya.
Ya chestler yenilendi. Nerede yenilendi? Diamonds in the car. Diamond çıktı.
Jenny bana da bir şeyler ver. Ben yoksulum. Fakir kaldım burada ben.
Chest.
Ben burada noob kaldım.
Al chest.
Ben burada low kaldım. Sinirlendim. Aa çalışma masası.
Chest. Gör, çalışma masası diye çubuk lazım.
Ya ben çalışma masası aklımda kalmış.
Tamam. Burası belirli yer. Sen orada ya ben şuradaki şey alayım. Yukarıda.
Burada chest mi vardı?
Evet vardı ya oranın arkasında.
Şu köşede. Onu da ben açıkken görmüştüm. Süperim.
Onların hepsi bende var.
Bende yoktu. Şunları ateş atacaktım. Gitti mi zırhım? Gitmemiş tamam. Tamam.
Tam bizde hiç adam yok. Tamam.
Bekle ben bir et chest'imi düzenleyeceğim.
Etrafımızda hiç adam yok. Ben baktım.
Aa dur bir dakika dur. Şu etlerim gitmiş.
Ya patates nasıl?
Süper. Ah ne oldu ha? Bir şey olmamış.
Şimdi bana bir kere vursana. Elinle.
Neden?
İşte vur. Neredesin?
Karşıda göstereyim ben.
Beni de alsaydın ya. Neredesin?
Gel geç karşıdan. Şurada değil misin sen?
Heh, tam gördüm ismini. Bekle. Haber vermeden gitmiş oralara bıraksak gidecek. Cem bana bir kere vur elinle. Bekle.
Ya elime yaprak geldi.
Tamam Jenny. Tamam elma yemek için istemiştim.
Hayır.
<laughs>
Bir pasta kalmış.
Şuradan çıkacağım.
Pastayı kıracağım.
Kırma.
Yemesinler. Kırdım.
Sana vurayım sen ye.
Kırdım ben pastayı. Gel. Gel.
Doğru. Kırmamışsın da duruyor.
Kırdım ama.
Becerememişsin demek.
Gel.
İyi kıramamışsın demek.
Geliyor mu?
Geliyorum. Açık konuşalım ya. Video sıkıcı oldu.
Şimdi ben şuradaki rotama gideceğim.
Şey yapacaktın sen. Yapacaktın. <laughs> Olmadı bu sefer. Neyse dur.
Çünkü daha iyi yapmadım. Onu yukarıda yapacağım.
Düz yer iyi gözüküyor.
Oo, best pro parkur yaptım.
Nasıl çıkacağız?
Oh yeah.
Senin yaptığın parkur herkes yapar. Ben de yaptım aynısını. Yaptım vallahi yaptım.
Çubuk buldum. Çok mutluyum.
Şimdi oraya geri mi gideceğiz?
Hayır gitmeyeceğiz, gel. Orayı senin.
Şimdi burada ne hiç yemek almıyorsun sen? Şunu da alalım da. Göğüslüğümüz olsun.
Hayır, benim patatesimi almam lazım. Geçen gün ben buradayım tamam, adam bir beni arkadan bir ittirdi.
Adamın biri bir çakmış bana falan.
Şey ben nasıl diyeyim, itemlerim bir parçalanmış var ya, üf. Adam eşyalarımı alamadı. Bulamadı çünkü.
Öyle geçirdi yani. Bir de bunu utanmadan anlatabiliyorsun ya.
Bak ta şuranın en üstü var ya da.
Ha?
Şu an ta en üstü var ya.
Salaksın sen ya. Ya gidip gidip ona şöyle yapmaz mısın? Ya yanlışlıkla değilim. Neyse ya yemek bu.
10 dakika kalmış.
Bakayım benim patatesim vardı ha, onu yiyeyim.
Ha, bir dakika kalmış. Tamam. Benim
Jenny daha hiç gelişemedik.
Emin misin?
Elimle yürüyor. Ben lovum, gelin beni öldürün. Sonra ha.
Diamond!
Ne? İki tane diamond ne oldu Jenny? Bir de çubuğum var. Hadi gel ortaya gidelim.
Ortaya işte bir tane crafting table vardı. Oradan yaparım ben.
Nerede?
Gemide.
Tamam.
Vallahi şu an ölmeyi bile göze alabilirim.
Suyun altına bakarak gidelim. Suyun altına gel. Biri mi var?
Hayır ben aşağı düştüm.
Sen salaksın. Suya çok yüksekten düşünce de canın gidiyor.
Bus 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 at, bus, bus.
Atamıyorum. Hı. Ay o chest benim. Çok chest açtın sen. Diamond.
Beni buradan çıkarabilir misin? Evet tamam çıktım.
Kırsana kılıcınla.
Kılıcım yok benim, baltam var.
Kırıl kırıl.
Ve
O an.
lan yapamadım, çubuğum gitti.
Yine başlıyor.
Doğru.
V'ye sıçtık. 3, 2, 1.
Adam bana direkt girdi yalnız.
Gel.
Bana niye vuruyorsun? Kendin yanıyorsun. Beni niye yakıyorsun? Siz orada kavga edin. Adam önümde öldü lan. Önümde öldürdün lan adamı.
Eline verdim onu. O benim lan, o benim.
He he. Ben başka sandım. Adamın beynini vereceğim. Verdim.
Ama arkadaşlar umarım video çıkar, çok mutlu olurum video çıkarsa.
Hani. Bana niye vuruyorsun? Sen yanıyorsun. Beni niye yakıyorsun?
Birinin eline verdim.
Onu da öldürdüm.
Kanka çıktı, video çıktı.
Ne çıktı? Bekle Jenny.
Çok mutluyum lan.
Bekle. Jenny al şunu. Bunlarla savaşacağız. Al.
Çok mutluyum lan.
Baksana şuna.
Video çıktı.
Jenny giyin varsa eğer böyle demir şeyleri falan.
Bana kafalık lazım.
Bana da şey ayakkabı lazım.
Şöyle bir. Şurada var ayakkabı.
Ayakkabı. Hayır hayır ayakkabı derken demir. Tamam ya Jenny iyi böyle.
Tam bende varmış oradan ayakkabı atabilirim.
Yok yok gerek yok. Bende de kafalık var.
Gel atıyorum buraya gel.
Neyse canım başlayalım ya.
Gel gel. Al. Olmaz öyle, eşitlik sağlanacak.
Aynen ikimizin de kafalığı yok.
Senin kafalığın var.
Artık yok.
Tamam hadi o zaman.
Ve ayakkabı ha. Tamam geldi.
Hazır mısın?
Hadi Jenny.
Her şey var mı?
Bekle.
Her şey var mı?
Her şey çakmak yok. Bende olmayan hiçbir şey sende de olmayacak.
O zaman şuraya yemek alayım. Tamam hadi.
Bekle Jenny. Bekle.
Ya çok mutluyum lan. İlk defa video çıkardık bugün.
1, 2, bekle. Kekin var mı?
Var.
Koysan ortaya.
Neden?
Ne? Ben öyle savaşabilirim anca seninle. Yok öbür türlü. Koydun mu?
Koydum.
Ben de gözükmüyor.
Yok bütün zıplayayım gözüküyor şimdi. <laughs>
Şuraya, şurada değil mi?
Hı hı.
Heh, tam şimdi geldi.
Gözüküyor.
1, 2, 3. Bu sefer seni öldüreceğim ha.
Bu oldu yalnız.
Ah, kek yiyordum. Ye ye ye. Yemedim dur. Vurma. Vurma abi. Vurmasana. Vurma. Vurma lütfen lütfen öleceğim. <laughs> Öldü.
Arriba Vantumas.
Neyse arkadaşlar.
İki kalbim vardı.
Benim bir buçuk kalbim vardı.
<laughs> Vursana bana bir.
Beynime verdi. Neyse arkadaşlar.
Öldür.
Hadi zevkiniz. Ah! Beynine vereceğim. Geliyorum. Boost atıyormuşum gibi düşün.
Hayır. Vurma. Vurma.
Boost atıyormuşum gibi düşün. Sen bana vur.
<laughs> Vurmuyor.
Bok vurursun. Geber. Geber. Yerin dibine girdin. Seni yerin dibine gömçürdüm.
Hayır. <laughs> Hap çektim.
Ya şerefsiz ya.
<laughs>
Şerefsizsin. Şerefsiz.
Hadi bitir video artık. Bugün
Neyse arkadaşlar bizlere de teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Selam bebek.
çok eğlenceli.
Ben Mike Bebek.
Bay bay.
Tövbe tövbe. Git.
Bay bay.
Bye bye. Efekt ver. Bir dakika dur. Dur bir dakika olmadı. Olmadı. Video şeyini bulamadım. Video mu yok lan? Şaka. Ha varmış. Evet. Biz bekler misin?
Piçu.
1, 2, 3.
Piçu.